Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion. Harran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Harran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the G R E continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of T H V to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history. And for once, make the right choices. Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly.
Evet dostlar, Dying Light iki Stay Human'a hepiniz hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere Dying Light biri bitirdik. The Following'i oynayamamıştık maalesef, ancak hikayesini araştırarak öğrenebilirsiniz. Bir, bir buçuk haftalık bir aradan sonra şimdi Dying Light iki Stay Human'dan kaldığımız yerden, hatta ne kaldığımız yer oğlum, <laughs> Dying Light iki Stay Human'a başlıyoruz. Lan bir, bir, lan kısa bir süre video çekmeyeyim, hemen çarpılıyorum. Şimdi ne diyor? Uyarı: oynamadan önce lütfen okuyun. İnsanların çok küçük bir bölümü belli başlı ışık desenlerine ve yanıp sönen maruz kaldıklarında. Ha geç. Dying Light iki Stay Human'a başlıyoruz ve Dying Light The Beast çıkmış. Ama ona daha var. Önce Dying Light iki Stay Human'ı böyle müthiş bir şekilde ilerleteceğiz. Ee, O B S ayarlarım, oyun ayarlarım, olabildiğince size en iyi ayarları sunmaya çalıştım. Yani, e, bayağı bir uğraştım. Bir, bir buçuk saat civarı. Oyunda ultra grafikler, her şey en yüksekte. Yani R T X, Ray Tracing, D L S S, Allah ne verdiyse hepsini açtım. Hatta şunu kapatalım. Olabildiğince sizlere iyi bir kalitede oyunu aktaracağım. Bu arada çok özür diliyorum sizden. Ee, şuna bir bakmam lazım ama neyse, daha artık geçmiş olsun. Bu kaç bitte kaldı? Kayıtımız. Çıkış, kayıt on beş bin kilobit. Tamam. yirmi bindeydi. on beş bine çektim. Biraz daha stabil olsun diye. Ee, biraz daha sıkıntı yaşamayalım diye. Sizde bir problem olmayacak ama nedense ben de oyunda bazı yerlerde bir yırtılmalar oluyor. Yırtılmalar oluyor. Buna bir anlam veremedim. Ancak oyunun sesi bayağı bir açık. Bunun sesini biraz kısalım. Şöyle. Şöyle. yirmi yapsak bizim için iyi. Konuşmalar bir tık daha yüksek olsun. Şöyle otuzda kalsın. Yayıncı modunu açtım. Dediğim gibi olabildiğince size en yüksek grafikleri vermeye çalıştım. Umarım bir problem yaşamayız. Şimdiki ço-, lafı çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Bunu silelim. Hemen yeni oyun diyelim. Normal, standart, fiziksel, her şey tamam. Tamam, tamam. Kumluda kalsın. Şunu tek oyunculu yapalım ve let's go diyelim. Ben oyunu başlatırken sizler de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Let's go. Biraz heyecanlı bir giriş oldu ya. <laughs> Bu arada arka planım değişti gördüğünüz üzere. Değiştirdiğim de yani, ee, ben tatildeyken annem biraz odamın düzeniyle oynamış. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir süre böyle devam edeceğiz. İnşallah bir problem yoktur ya. Özellikle şu ses dengesi olayı var ya. iki bin otuz altı. Bak işte. <laughs> Ben <laughs> Abi bu oyunlarda niye sürekli ileri tarihler veriliyor?
The world ended. The few who survived had to learn to live anew.
Dünya sona erdi.
The Harran virus turned most of humanity into bloodthirsty monsters.
Hayatta kalanlardan sadece birkaçı bu yeni yaşama adapte olmayı öğrendi.
And when twilight comes, the most dangerous of them, volatiles, come out to feed.
Haram virüsü insanlığı büyük çoğunluğunu kana susamış canavarlara dönüştürdü.
Mighty, ravenous, unrelenting.
Alacakaranlık çöktüğünde içlerindeki en tehlikelileri olan eceller beslenmek için ortaya çıkar.
My name is Aiden. I'm a pilgrim. I deliver packages.
Güçlüler, açlar. Pes etmek nedir bilmezler.
I was sent to Villedor, the last bastion of humanity, to extract important information.
Adım Aiden. Bir gezginim. İnsanlara paketler götürüyorum. Bazı önemli bilgiler elde etmem için insanlığın son sığınağı olan Villedor'a gönderildim.
The city is consumed by chaos, and its total collapse is a matter of days.
Şehirde kaos hakim ve topyekün çöküşe yalnızca günler var.
I need to get in there and recover its secrets.
Oraya ulaşmalı, gizli kalmış sırları açığa çıkarmalı ve yıllar önce kaybettiğim kız kardeşime ne olduğunu öğrenmeliyim.
And find out what happened to my sister lost years ago. I have to hurry.
Acele etmem gerek.
It's the only chance to find Mia.
Mia'yı bulabilmek için bu tek şansım. Ne oluyor lan? Uf, grafiklere bak. Ananı avradını. Arkadaşlar Dying Light bir neyse de ikincisi çok sıkıntı. Burada biraz korkacağız.
Woo-hoo! <laughs> You still got it.
Aa, Spike.
<laughs> And you used to be younger.
And dumber.
What matters is you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
<laughs> Aa, sen nereden çıktın lan?
Get up here. I want to show you something.
Yeni hikaye görevi Gezginin Yolu. Hadi bakalım. Sizler videoyu oy videoyu beğenip kanala abone olurken vay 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 vay. Ne oldu lan, gelemiyorsunuz mu? Ananı avradını. Abi grafikler çok güzel ya.
Shit, man. You're still strong.
Yok yok, sıkıntı yok. İyiyiz. Oğlum sen sen yaş... Ananı avradını. Niye tutmadı lan? Dur. Dakika bir gol bir. Hemen başladık. Ana tutmuyor. Ne alaka lan?
Hop. Ana. Oğlum tutsana. Ha.
Thanks. Good to see you, Spike.
Aa, ne kadar yaşlanmış lan.
How long has it been?
Far too long. But don't get all mushy on me now. Come, I want to show you something.
Ya senin onun kıvırcık saçların falan vardı. Oğlum ne kadar yaşlanmış. Yalnız var ya, O B S kaydından sanırım oyun daha güzel gözüküyor. Bir an dikkatimi çekti ama neyse, inşallah bir sıkıntı yaşamayız. Güzel gözüksün de. Amacımız o zaten. Nereye gidiyoruz? What? No, no, ne yapıyorsun lan?
<clears throat> Look at that. A beehive full of honey. Can't let an opportunity like this go to waste.
Uh, no way.
Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
Bal ve papatya mı? Ne alaka lan? Oğlum arı kovanın elimizi sokmayak la. Ana. Arıyla birlikte oldu la. Papatya.
Yeah, this'll do.
Var mı daha? Aha. Ha bak şurada da var.
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oh, yeah, the one that had that saying, um, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Doğru. Bu arada <laughs> annem arkada temizlik yapıyor.
Combine them and lucky you, you just might go on living.
Acaba makinenin sesi geliyor mu? Ben de mikrofonu ağzıma soktum herhalde. Yeni bir şema aldın. O ile üretim menüsünü aç. Aha. Şemalar. Keşif yaparken bulduğun çeşitli üretim parçalarını kullanarak aksesuar, tek kullanımlık eşya ve silah modifikasyonu üretebilmeni sağlayan tariflerdir. Burası üretim parçalarının depolandığı yer. Açıklamalarını okuyarak nasıl kullanıldıklarını ve nerede bulunduklarını öğrenebilirsin. Tamam. Hmm, dört tane mesela papatyamız, üç tane balımız var. İlaç şemasını üzerine gel ve sol tık tuşuna basılı tutarak üret.
Aga yapak hepsini. Hop. Ürettik. Hmm. Üretim. Burası üretim sayfası. Çanta. O, Aiden. Oo, zırh mırh da var. Oo, bu oyunda var ya. <clears throat> Bu oyun çok güzel geçecek. Ha, bu günlük. Burada da bizim görevlerimiz yazıyor. Tamam. Beceriler. Aha. Dövüş kısmı, parkur kısmı. Aa, bak bu sefer şey var. Can ve takat. Ha, doğru lan, takat muhabbeti vardı. Tamam.
Come on, we almost there.
Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Abi grafikler çok güzel ya. Ama O B S'te daha güzel gözüküyor lan. Allah Allah, niye böyle oldu acaba?
This is it. Come on.
Spike'ın biraz pingi var herhalde. Oo, buraya mı gireceğiz?
Wow.
Abi grafikler çok güzel ya.
<laughs> Somebody had a nice crib.
Mekan bayağı şenlikli sanırım.
Damn it, locked. I'll try to get through here. You check the other side. Take anything we could use.
Yeah, sure.
Tamam. Nereden gideceğiz? Oo, içeride bayağı bir şey var herhalde. Aha. C. Abi selamünaleyküm. Acaba makinenin sesi size geliyor mu? <laughs> El feneri T. Ha, sol tarafta da şeyimiz gözüküyor. Tamam. Şurada bir şey mi var? Yok. Oo, ver.
Empty.
Ana boş çıktı la. Ana. Bir şey söyleyeyim mi? Oyunun sesini bir tık açabiliriz. Mesela şöyle yirmi beş yapalım. Şunu da otuz beş yapalım.
Burada bir şey yok. Şöyle önce bir sağ tarafa bakalım. Oy. Pirinç. Oo, tavuk da buldum mu? Oğlum o neydi lo? Tavuk da buldum mu mis gibi bir tavuk pilav yapabiliriz. Açık bulduk, açık bırakalım. Şunu aç bakalım.
Uh, nothing here.
Burada da bir şey yok. Şunları alamıyoruz bunu. Alkol mü bunlar? Şurayı açalım.
Uh, nothing in here.
Ee, burada da bir şey yok. Bu ne? Paçavra. Ver. En güzel şey var ya şu oyunda. O sabun. Sabunum de işte. Oyunda Dying Light'ta en güzel şey loot ya. Şurada bir şey var ha. Kapı onu da almayak, tamam. iki bin yirmi üç.
Party. Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
Biz iki bin yirmi üç yılında var mı la böyle bir etkinlik? <laughs> Ya ben biraz salak saçma bir durum ama ben çok gerçek hayatla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. beş yıl sonra mı? Ana dur. Koleksiyon. Aha. beş yıl sonra Harran'ı hatırlayanlar var mı? Harran'da tutsak kalan binlerce insan için hiç umut kaldı mı? Harran şehri dünyanın geri kalanından izole edildiğinden beri beş yıl geçti. Virüsten korunacaklarını sanan şehir sakinleri şimdi kendi başlarının çaresine bakmak zorunda oldukları ve dışarıdan yardım alamadıkları bir ölüm tuzağının içinde kaldılar. Dünya neden Harran'a sırtını döndü? Bir zamanların yükselen şehri binlerce sakiniyle beraber öylece tarihten silinebilir mi? Harran'da neler yaşadık ya. Oğlum ödüm koptu Spike. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum böceklere bak lan. Neye bakıyorsun oğlum? Orada hiçbir şey yok lan. Oğlum ne kadar yaşlanmış ya. Bu ne?
I wonder how the wine tasted back then.
And that's what they called art?
Nasıl sanat la? Şura ne? Ha, bura açılmıyor. Sol tarafta bayağı bir şey var gibi. Evet. Alkol paçavra. Konserve kutusu. Reçine ver. Ne ora geldin lan? Bu ne? Oo, cigara. Ne lan, mal Marlboro mu? Ma Marlboro. Yine konuşamıyoruz. Yine konuşamıyoruz. Var mı başka bir şey? Bu ne? Oo, hurda ver. Lazım olur. On. Altın mı la? O ne la? Bura ne la? Aa, saklanma alanı. Şunu da alalım.
Nada. Zip.
Ya burada da bir şey yok. Peki şuraya gidelim bakalım. Besmele çek. Ana. Ne olmuş la? Goodbye. Sorry. Üzgünüm Dave. Görüşürüz.
That's heartbreaking.
Oğlum bunlara ne olmuş la?
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
They died on their own terms.
Let's hope we get that lucky too. <sighs> I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Tamam.
Okay.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar zombi olmamış. Lan kendinizi mi zehirlediniz? Ana. Oğlum. Hepsi aynı anda ölmüş. Bunlar kendini zehirlemiş. Aa. Ha, bunlar böyle, bunlar böyleymiş.
At least they had each other.
Evet.
Bu da havuzda.
She was classy.
<laughs> Oğlum. Oğlum bunlar bunlar kim ya? Yapımcılar mı acaba?
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you. They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running. God.
Ana.
Aiden, come here. Check this out.
Tamam geliyorum. Şöyle bir yandan kontrol ediyorum bir sıkıntı var mı yok mu diye. Partiye. <clears throat>
Sit down, buddy. For you.
Oo.
A gift?
A gift from the heavens, to be more accurate. I've just found it by the owner's dead body.
Yani.
May it be of more use to you. Here.
Zehirlenmeyek la. Ana içiyor la. Oğlum şu görüntüye bak ya.
It's gone flat.
Look at you and your sophisticated palate. Drink. Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
And at least until night falls.
True. I wish Crane could have seen this.
Ana.
Wh- who?
Doesn't matter.
Crane diye bir efsane var. The Following'in hikayesini okuyun.
I tracked down that guy for you.
Aradığın adamın izini buldum. Lan. Nereden biliyorsun oğlum?
What, what, what guy?
Quit pretending. You became a pilgrim to track that fucker down. Waltz. I found someone who knows him.
Sen nereden biliyorsun lan?
Wait, what? And you're only telling me now?
When I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating. The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Villedor. So I'm that close, huh? Hey, I got a favor to ask you. You deliver this to Gary, it's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
Yani.
Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
Harbi doğru söylüyor.
All right, but you owe me one.
Oh, not just one.
Evet.
So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide. See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant.
Lan bir an dedim.
He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz.
yüz kırk bin iki yüz.
Told him he'd hear from you soon.
Karşılığında ne istediğini biliyor musun?
What does he want in return?
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
Kimse karşılıksız bir şey yapmaz ki bu dönemde.
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
Oğlum bu Spike bir başka ya.
Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed.
<laughs>
And she's always getting herself into trouble.
Da oğlum.
But if you could get a load of her
Ne diyor oğlum?
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
eyes, I was gonna say eyes.
Tab tab tab.
Beautiful. Steely.
Tab tab.
Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Yeah, you're probably right.
I'm telling you, I'll finally find Jane. We'll set up a house. We're gonna live there. No one's gonna drive us out.
Oğlum harbi yaşlanmış ya.
And I'll stop wondering like a moron.
I'll drink to that.
Gece oluyor lan. Gün batıyor.
And that Waltz, what's his deal? Is he family?
No, not at all.
<laughs> Then why are you looking for him? Will you tell me sometime?
Yeah, yeah, one day.
Well, <sighs> my time's up.
So when will I see you again, huh? In another two years?
Maybe. Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
Oğlum kendine dikkat et lan.
And remember, one hundred forty point two hundred megahertz.
Tamam. yüz kırk bin iki yüz.
At dawn, the guy's waiting for you.
yüz kırk bin iki yüz. Gezginin yolu. Canlar, ilk bölümümüzün sonu olsun bu. Merak etmeyin. Ee, bölümleri sizler için olabildiğince uzun tutmaya çalışacağım. İlk bölümümüzün bu sonu olsun. Zaten Dying Light iki Stay Human çok uzun bir seri olacak. Yani Dying Light birden de çok uzun olacak. O yüzden ee, sıkıntı yok. Yavaş yavaş, ağır ağır, güzel güzel, tatlı tatlı ilerliyoruz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölüm, bölüm, yine konuşamıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.